Orta Doğu'da yaşanan gerilimin altın ve döviz piyasalarında dalgalanmalara neden olacağı düşüncesiyle bazı yatırımcılar bu durumu fırsata çevirerek yatırım yapmayı tercih ettiler. Kimi vatandaşlar döviz alırken kimileri ise ellerindeki dövizleri bozdurmayı tercih etti.
Hem dövize, dövizcilerde hem kısmen gram altın talebinde yoğunluk oldu. O beş günlük aranın verdiği boşluğu kısmen öyle dolduruldu. Kısmen gene talep var. Ama biz vatandaşa şunu söylemek istiyoruz. Panik yapmamak lazım. Dünyanın en sağlam yatırımı doğrudur. Altın. Biz her zaman söylüyoruz. Altın hala aslında enflasyon, son iki üç yıldaki enflasyon yansıması altına daha tam yansımadı. Yani altın bin lira baz alırsak yüzde yüz iki sene, üç sene, yani altının şu anda en az üç bin lira olması lazım zaten T L bazında. Enflasyona e, endekslersek. Dolayısıyla o fiyatı bulmadı. Bu fiyatları bulacak mı? Bulacak. Yılbaşını bulur, Temmuz'u, Ağustos'u bulur, bulur. Ama bu şu demek değil, altın böyle dört bin lira, beş bin lira, on bin lira çıkacak diye bir şey yok. Altının şöyle bir e, yıllardan beri bildiğimiz, kırk yıllık kuyumcu olarak bildiğimiz bir e, yıllardan beri altının bir e, yolu var. Şu yol var. Çıktı mı belli bir süre bir nefes alır, durur. O yüzden sağlam limandır altın.